Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Manisa'dan sesleniyoruz. Yanımızda Spor Akademisi sektöründe faaliyetlerini gösteren Kutluhan Bey var. Şimdi Kutluhan Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, siz de hoş geldiniz. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Tabii ki yaptığınız işlerden bahsedeceğiz, faaliyetlerden ama öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Kutluhan Kırat, 1987 İstanbul Fatih doğumluyum. Evliyim, çocuğum yok. 150 tane, 160 tane spor okulunda çocuğum var. 25-30 yıl önce Turgutlu'ya yerleştik. Burada Turgutlu Spor altyapısından yetişip çeşitli takımlarda, Türkiye'nin çeşitli takımlarında profesyonel futbol oynadım. Futbolu bıraktıktan sonra antrenörlük yapmaya başladım. Burada Türkiye'ye yeni yetenekler kazandırmaya çalışıyoruz.
Yıllardır burada faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz. Peki yaptığınız faaliyetlerden, çalışmalardan biraz bahsedebilir misiniz izleyicilerimize lütfen?
Şimdi şu anda sadece çocuklara burada futbol eğitimi vermiyoruz. Çocuklara önce iyi bir insan olmayı öğretiyoruz. Antrenmanlardan 15 dakika önce kitap okuma günlerimiz var. Çocuklara kitap okuma alışkanlığı kazandırıyoruz. Mesela Kadınlar Günü'nde kadınlarımıza çiçek dağıttık, karanfil dağıttık. Ondan sonra diyetisyenimiz var. Çocukların beslenmesiyle ilgileniyor. Psikologumuz var. Çocuklarımızın her türlü derdi, sıkıntısı, ailelerinde öyle. Onlarla ilgileniyor. Dediğim gibi sadece futbol değil, burası bir okul gibi. Çocukların biraz da hayatlarına dokunuyoruz diyelim.
Evet, kapsamlı bir eğitim var burada. Peki eğitim aşamalarından biraz bahsedebilir misiniz futbol alanında?
Evet, şimdi yaş gruplarına göre antrenman programları biraz değişiyor. Ya küçük yaş grubuna biraz daha topla haşır neşir olmayı, teknik, bir üst gruba, bir üst yaş gruba biraz daha pozisyon bilgisi, oyun bilgisi vererek antrenmanlarımıza devam ediyoruz.
Burada hem çocukları sosyalleştirmek adına bir çalışma var hem de futbol alanında eğitiyorsunuz. Gerçekten güzel bir yol izliyorsunuz. Peki futbol alanındaki en önemli faktör eğitimde nedir?
Futbol alanında en önemli faktör doğru kişilerle çalışmaktır. Doğru hocalarla, doğru antrenörle, doğru bir ekipte olmaktır. Yani çocuk yetenekli olabilir ama doğru eğitimi alması da şart.
Eğitim ekip çok önemli diyorsunuz. Peki saatlerden, derslerden biraz bahsedebilir miyiz? Veya şu anki öğrenci kapasitemizden, oluşabilecek öğrenci kapasitemizden.
Şu an 150-160 civarı öğrencimiz var. Hafta sonları okul açık olduğu için hafta sonları sabah saatlerinde çalışıyoruz. Yani bizim hedeflediğimiz, burada 1,5-2 yıldan beri çalışıyoruz. Tabii pandemiden dolayı biraz çalışamadık. Kapanma oldu, o oldu, bu oldu.
200-250 civarı öğrenci hedefimiz var burada.
Burada güzel bir hizmet veriyorsunuz. Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmesi için öğrencilerimiz, aileler sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi de paylaşır mısınız lütfen?
Şimdi Instagram, Facebook sayfalarımız var. BURSASPOR Turgutlu Futbol Okulu diye geçiyor. İletişim numaralarımız zaten orada yazıyor. Oradan bize rahatlıkla ulaşıp kayıtlarını yaptırabilirler.
Kutluhan Bey'e verdiği değerli bilgiler için, güzel sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.